2022 yılının 4. dönem İl Koordinasyon Kurulu toplantısı, Vali Tuncay Sonel Başkanlığında bugün yapıldı. Valilik toplantı salonunda, sektörel gelişmeler ile yatırımları değerlendirmek, sorunları ve çözüm önerilerini ele almak, kurumlar arası işbirliği ve koordinasyonu sağlamak amacıyla gerçekleştirilen İl Koordinasyon Kurulu toplantısına Vali Tuncay Sonel, Vali Yardımcısı Ayhan Durmuş, ilçe kaymakamları, ilçe belediye başkanları ve yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleri katıldı.
Beraberlik var. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediyemiz, üniversitemiz, kurumlarımız, 19 ilçemiz, bölge müdürlerimiz ve bakanlarımız ve ordumuzda çok ciddi işler bitti. Emeği geçenlere, milletvekillerimize, bakanlarımıza, Ankara'daki bürokratlere, salondaki olan olmayan tüm arkadaşlarımıza, çalışan tüm emekçi kardeşlerimize, büyükşehirimize, herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Toplantının hem ordumuza hem milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Yatırım değerlendirme raporunda proje sayımız 36, proje bedelimiz 638 milyon, 2022 yılı öncesi harcama 75 milyon, 2022 yılı harcamamız 151 milyon, toplam harcama 226 milyon, nakdi %56, likit olarak %50 gerçekleşmemiz bulunmakta. Tamamlanan işlemimiz toplamda 7 adet, toplam bedel olarak 27 milyon 858 bin. 2022 yılında devam eden işlemimiz şu anda 13 projemiz devam etmekte. Proje bedeli olarak 139 milyon, toplam hak edişe bağlanan rakam 100 milyon 172 bin TL projemiz bulunmaktaydı. Şu anda 7 adet projemizi yaklaşık 38,5 milyonluk yatırımımızı tamamladık. Bu kapsamda 140 kilometre yakın içme suyunu bitirdik. Şu anda 10 büyük projemiz devam ediyor. Bunun da yaklaşık bedeli 48,5 milyon civarında. Arz ederim. Şu anda koordinasyona gelebilecek bir konumuzda bulunmamaktadır Sayın Valim.
278 kilometresi devlet yolu, 1713 kilometresi il yolu olarak hizmet ediyor. Yine bölünmüş yol çalışmalarına bakıldığında toplam 150 kilometre bölünmüş yolumuz, yine 136 adet 16.556 metre köprümüz ve 150 kilometre. Şu an yapımı devam eden 13 kilometre, tamamlandığında 163 kilometre.
Yani ben normalde böyle bir coşkuyla gittim de asfalt bitmiş diye dökmemişler de bilmiyorum yani sadece
Sayın Valim, oradaki problem şu, onların bir de taşeronları çalışıyor biliyorsunuz.
işte sıkıntı o.
Ben çağırdım. Fatih Bey'i ben bizzat çağırdım. Fatih Bey'le görüştük. Bize söz verdiler. Bu sene minimum 2 kilometre TSK kendileri yapacaklar efendim.
İnşallah. İnşallah. Oranın da inşallah 2 yıl içerisinde ben gündeme geleceğini ümit ediyorum. Önemli çünkü. Ve tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.